Kız imzaladığından şu anda gidiyoruz. Yedi günü doldurduğumu geleceğiz. Allah nasip ederse herkes tahliyesini alacak burada. Siz ama tahliye oldunuz o kararnameden. Tabii o kararnameyle tahliye oldum ben. Git gel işine mi gideceksin? İmza mı atacaksın? Bu da bir cezadır. Tamam. Sevmiştiyiz şu anda tahliye olduk ama ben e, izine çıktım ama tahliye kağıtımız geldi. Yedi gün izin süremiz dolduğu zaman Allah nasip ederse gelip buradan tahliye kağıtımızı alıp gideceğiz. öyle bir şey beklemiyordum. Çok iyi oldu. İnşallah bundan sonra Allah bizim için hayırlı olanı nasip eder. Allah devletimize, milletimize bizi yeniden doğru düzgün yollarda yürümeyi nasip eder. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, komutanımıza teşekkür ederim. İnşallah bizde ne gerekiyorsa bundan sonra kendimizi daha düzenli olarak bu bize bir ders oldu. Artık aklımız başımıza geldi. Bundan sonra daha temiz bir insan olmaya çalışacağız. Bundan sonra Allah iş Herkese yardımcı olsun. Bir daha da buralara düşürmeyi nasip etmesin kimseye. Peki, peki e, talih haberini aldığınızda ilk e, neler hissettiniz? Heyecan, bu, heyecan yaptınız mı? Bu anlatılmaz bir duygu. Hala tüylerim tiken tiken. Ailemi görmek istiyorum. Aileme kavuşmak istiyorum. İnşallah bir daha buralara düşmeyiz. İnşallah.